Twitter'daki aboneliğim artık başlıyor. Twitter'da sizler için çok özel bir içerik yapmaya başlıyorum. Biliyorsunuz YouTube kanalımda dört yüz saatin üstünde seminer serileri var. İşte Batı astrolojisi, Vedik astroloji, numeroloji, işte farkındalıklar, meditasyonlar, kişisel gelişim, işte bu tarz konularla ilgili sayısız seminerim var. Instagram'da aboneliğimde şanslı uğurlu saatleri ve günleri özellikle paylaşıyorum. Ve şimdi de Twitter'da, Twitter'a tam uygun bir şekilde kriptolar, Bitcoin, çeşitli işte dövizler, ondan sonra hisseler, işte borsa, aynı zamanda bir taraftan da e, çeşitli bu tarz konularla ilgili bütün soracağınız şeylere dair haritalarını bakıp yorumlayacağım. Bununla ilgili şey yapacağım. Bir ihtimal futbolda yapabilirim. Eğer ki futbol istiyorsanız yazın aşağıya, ne kadar istek, ne kadar kişi katılacak kişiler, futbolda yapacak olursam katılacak kişiler söylesin. Şöyle olacak. Mesela diyelim ki bir hisse senedi ya da diyelim ki bir mesela e, cryptocurrency bir şeyle ilgili e, yorum yapmamı, işte geleceği astrolojik olarak ne olacak, nasıl olacak söylememi istiyorsunuz. Tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değil. Sadece astrolojik haritasına bakarak söylüyorum. Sonuç olarak ben ekonomist değilim, ekonomi uzmanı değilim, yatırım uzmanı değilim ama sadece astrolojik haritalarına bakarak yorum yapacağım. Onlara dair biliyorsunuz şu ana kadar sekiz defa işte Bitcoin'in yükselişini bildiğim sayısız currency'lerle ilgili söylediğim şeyler çıktı. Ekonomik olarak bir sürü söylediğim şeyler oldu. Onlarla ilgili açıkçası paylaşımlar yapacağım. Şöyle bana hangi neye bakmamı istiyorsanız onun doğum tarihi, doğum saati, doğum yerini söyleyeceksiniz ya da onları söyleyeceksiniz. İnternetten neye ulaşabiliyorsunuz. Ben de haritaya bakarak orada size onunla ilgili yorumlarımı anlatacağım. Futbolla ilgili de mesela futbol takımı, işte futbolcular vesaire şeyleri onları da mesela yapabilirim ama futbol kesin değil. Eğer onunla ilgili yoğun bir istek gelirse onu yaparım. Onun haricinde de işte mesela ekonomik olarak durum, şu an ekonomik olarak giden, giden şeyler, işte çeşitli hangi ne taraflar daha yükselebilir, ne taraflar daha düşebilir, nerede ne olabilir gibi finansal astroloji dediğimiz astrolojiyle ilgili böyle bir bilgi orada canlı yayınlarda sizlerle paylaşacağım. Sizlerle etkileşim içinde olacağım. Bunun için açıkçası çok heyecanlıyım. Çok uzun zamandır takipçilerim bir sürü insan istiyordu. Ben de açıkçası yapmak istiyordum. Hepinizi de çok pozitif, çok olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Zaten benim yaptığım paylaşımlar, benim söylediğim şeylerle şu ana kadar çok para kazanan insan oldu. Biliyorsunuz benim sayemde ev alan bir sürü insan oldu. İşte çeşitli şeylerden çok büyük paralar kazanan insanlar oldu. Zengin olan insanlar oldu. Hayatları değişen insanlar oldu. Müthiş pozitif yönde etkiler oldu. beş Kasım'da başlıyor. beş Kasım işte şöyle olacak. beş Kasım sabah saat sekizde başlayacak. Ondan sonra her perşembe gecesi böyle bir saatlik bir yayın sırasında yayınlayacağım. beş Kasım astrolojik olarak iyi bir tarihte başlıyorum. O şekilde sizlerle paylaşım içinde olacağım. Kimler katılacak? Katılmak istiyor musunuz? Nedir ne değildir? Özellikle paylaşın. Yorumlarınızı isteyin. Neler istiyorsunuz? Nasıl şeyler istiyorsunuz? Twitter'da sizler için yapayım. Sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar. Bye bye.